Aşağıdaki tablodaki maddelerin özellikleri taşıdığını düşündüğünüz ilgili sütuna artı işaretiyle belirtiniz. Bakalım madde su, katı sıvı gaz, sıvıya işaret koymuş. Yakıt mı? Değil. Onun dışında katı sıvı gaza bakıyoruz. Bir de yakıt mı ona bakıyoruz. Burada mazot direkt yakıt diyebiliriz buna. Mazot tabii ki sıvı bir yakıttır. L P G gaz bir yakıttır. Gaz yağı sıvı bir yakıttır. Kömür katı bir yakıttır. Fuel oil sıvı bir yakıttır. Odun katı bir yakıttır. Süt sıvıdır, sadece bir yakıt değildir. Doğalgaz gaz bir yakıttır. Benzin sıvı bir yakıttır. Bu şekilde özelliklerini işaretleyebiliriz. Aşağıdaki ifadeler doğru ise gülen, yanlış ise somurtan olduğuna karar verip uygun emojiyi işaretleyiniz. Cevabınızın nedeni çünkü diye başlayan ifadeyi tamamlayarak belirtiniz. Bir tüpler içinde taşınan ve bazı sobaların yakıtı olarak kullanılan yakıt sıvıdır diyor. Hayır, L P G'den bahsediyor. Bu gazdır. Çünkü gazdır diyelim. İki, yakıldığında çevreden ısı alan maddelere yakıt denir. Bu da yanlış. Çünkü çevreye ısı verir. Çevreye ısı verir yakıtlar. Üç, evlerimizin ısınma ihtiyacı için sadece katı yakıt kullanılır. Bu da yanlıştır. Sıvı ve gaz da kullanılır. Sıvı ve gaz yakıt da kullanılır. Dört, sıvılar yakıt, sıvı yakıtlar sadece araçların enerji ihtiyaçlarını karşılama için kullanılabilir demiş. Bu da yanlıştır. Evlerde ısınmada da kullanılır. Beş, yakıtlar genel olarak katı, sıvı ve gaz yakıtlar olarak üçe ayrılır. Bu doğrudur. E, maddenin katı, sıvı, gaz olmasından kaynaklı diyelim. Olmasından kaynaklı. Altı, ısınma ve sıcak su elde etmek için kullanılan soba, kombi, şofben gibi araçlardan sızan gazlar sebebiyle zehirlenmeler yaşanabilir. Bu doğru. Çünkü yakıtlar yanınca zehirli gazlar oluşabilir. Gazlar oluşabilir. yedi. Karbon monoksit zehirlenmelere neden olan gazlardan biridir. Bu da doğru. Çünkü zehirli bir gazdır.
sekiz. Karbon monoksit renksiz ve kokusuz bir gazdır. Evet doğru. Çünkü renksiz ve kokusuz gazlar olabilir. Renksiz ve kokusuz gazlar olabilir. Aşağıdaki metni okuyup soruları cevaplayınız. Yağız yağan karı fırsat bilip sokağa kartopu oynayan arkadaşlarının yanına gitmişti. Kartopu oynadıkları sokağın başında araçların kuyruk oluşturduğunu fark etti. Oyuna başlamadan merakla araç kuyruğunun sebebini öğrenmek için diğer sokağa gittiğinde sokaktaki bir eve fuel oil boşaltan bir tanker gördü. Yine aynı sokakta apartmanın birinin önünde kamyonda kömür boşaltan işçileri ve az ileride ise odun boşaltan başka bir kamyonu gördü. Yağız şaşkınlıkla sanki kar yağmasını beklemişler dedi. Yağızların olduğu sokakta doğalgaz vardı. Yağızların evi de doğalgaz ile ısınıyordu ama gözlem yaptığı sokaktaki doğalgaz çalışmalarının henüz tamamlanmadığını babasından duyduğunu hatırlar gibiydi. Yağız arkadaşlarıyla sıkı bir kartopu oynayıp kardan adamını da yapınca çok üşüdüğünü anladı. Eve gitti, evlerindeki kombi çalışıyordu. Doğalgaz yandıkça evleri ısınıyor, yandıkça evlerini ısıtıyordu. Yağız pencereden gözlem yaptığı sokağa bakarken az önce yakıt boşaltılan evlerin bacalarından yoğun dumanlar çıktığını fark etti. Ancak kendi evlerinin bacasından o kadar da fazla duman çıkmadığını önceki günkü gözlemlerinden hatırlamıştı. A. Metinde katı halde hangi yakıtlardan bahsedilmektedir yazınız. Odun ve kömürden bahsediyor. Odun ve kömür. B. Metinde sıvı halde hangi yakıttan bahsedilmektedir yazınız. Fuel oil'den bahsediyor. C. Metinde gaz haldeki hangi yakıttan bahsedilmektedir yazınız. Ee, doğal gazdan bahsediyor. Doğal gaz. Ç. Yağız gözlem yaptığı sokakta hangi yakıtların kullanılmak üzere boşaltıldığını görmüştür. Kısaca açıklayınız. Odun, kömür ve fuel oil. Bunları boşaltırken görüyor. D. Yakıt kullanımının insanlar ve doğal çevredeki etkilerini olumlu ve olumsuz olarak metindeki örneklerden yola çıkarak açıklayınız. Şimdi odun, kömür ve fuel oil yandığında çok duman çıkarır ve havayı kirletir.
Doğalgaz ise az duman çıkarır ve diğer yakıtlara göre göre çevreyi az kirletir. Aşağıdaki kavram karikatürünü inceleyiniz ve boşlukları uygun şekilde doldurunuz. Burak, karbonmonoksit zehirlenmelerinde özellikle uyku sırasında zehirlenme belirtileri anlaşılamadığından zehirlenme vakaları hayati tehlike oluşturmaktadır. Hatice, zehirlenme gerçekleştiğinde vücut kendini uyandırmak ister ve bu nedenle çoğu kişi uyanık haldedir. Özlem, böyle durumlarda zehirli gazın bulunduğu ortamdaki kişinin hareket etmemesi sağlanmalı, ortamın çevresiyle bağlantısı kesilmeli, diğer ortamların ve havanın gazdan etkilenmesi önlenmelidir diyor. Sizce hangi öğrenci veya öğrencilerin ifadeleri doğrudur? Seçiminizin nedeniyle birlikte aşağıdaki bu e, aşağıya kısaca yazınız. Burada Burak doğru söylemiştir. Burak doğru söylemiştir. Burak doğru söyler diyelim. Şimdi Hatice'deki problem e, uyanık halde değil, uyku halinde e, bu gazdan zehirlenirler. Hatice'de e, uyku halinde zehirlenme olur. Orada uyanık halde olduğu söyleniyor. Bu yanlış. E, Özlem'de ise oradaki çevreyle bağlantı kesilir demiş ama halbuki çevreyle bağlantı kesilmez. Özellikle ortam e, havalandırılması gerekiyor. O kişi de ortamda e, hapsedilmez. O ortamdan çıkarılır. Şöyle diyelim. Hatice'de ortamla bağlantı kesilir. Yanlıştır. Aksine ortam havalandırılır. Bu konuyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Siz yazan görselin ifade balonuna yazınız. Karbonmonoksit renksiz ve kokusuz zehirli bir gazdır.
Bu özelliğinden dolayı zehirlenmeler kolay fark edilmez diye kısaca yazabiliriz. Aşağıdaki etkinlikteki anlatımı inceleyip tabloda verilen ifadeler doğruysa gülen emojinin bulunduğu sütunu, yanlışsa üzülen emojinin olduğu sütunu işaretleyiniz. Ormanlarda doğal veya insan kaynaklı yangınlar ortaya çıkar. Yüksek sıcaklık ve yıldırım düşmesi orman yangınlarının doğal sebepleridir. Ormanlarda besi hayvanlarının otlatılması kentleşme ve yangınlar ile tahribat oluşur. Çölleşmenin etkilerini azaltmak için aşırı otlatmanın önüne geçilmesi ve orman tahribatlarının azaltılması gerekmektedir. Bakalım ifadeleri. Metinde orman yangınlarının sebepleri anlatılmıştır. Evet, doğal sebepleri özellikle. Uygulama şekline dikkat edilmezse hayvancılık çevre için zararlı olabilir. Evet, otlatmayla alakalı bundan bahsediyor. Metinde ormansızlaşmaya neden olan etkenlerden bahsedilmiştir. Yani ormanların tahrip olmasıyla alakalı bilgiler verilmiş. Metinde doğal bitki örtüsünün korunması ve bazı ağaçlar kesilmelidir çıkarımı yapılabilir. Hayır, böyle bir çıkarım yapılamaz. Çünkü bazı ağaçlar kesilmelidir gibi cümle yok. Metinde kentleşme ormanların iyileştirilebilmesi ve büyütülmesi için gerek, gerekliliktir çıkarımı yapılabilir. Böyle bir çıkarım da yok. Metinde yüksek hava sıcaklığı ormanları oluşturan bitkilerin büyümesini hızlandırır çıkarımı yapılabilir. Bundan hiç bahsetmemiş. Metinde yıldırım düşmesi gibi doğa olaylarının bazı çevre sorunlarına neden olabileceği anlaşılabilir. Evet, yangınlara sebep olduğundan bahsediyor. Doğal orman yangınlarının sebepleri olarak söylüyor. Bu ifade doğrudur. Aşağıdaki ifadelerde noktalı yerlere verilen kelimeler ya da kelime gruplarından uygun olanı yazarak cümleyi tamamlayınız. A. Hava kirliliği, astım, bronşit gibi nokta nokta hastalıklara neden olmaktadır. Bunlar solunum sistemi hastalıklarıdır. Buraya solunum sistemi diyelim. B. Nokta nokta su kirliliğinin neden olabileceği hastalıklardan biridir. Burada bahsettiği tifodur. C. Bir toplumun sağlığının korunmanın yollarından biri de nokta nokta korumaktır. Baktığımız zaman çevreyi korumaktır tabii ki.
Çevreyi diyelim. Ç. Temiz bir çevre ve sağlıklı bir yaşam için nokta nokta ve güneş enerjisi gibi temiz enerji kaynaklarının kullanımına özen göstermek gerekmektedir. Yukarıya baktığımızda güneşle beraber rüzgar olabilir. Rüzgar ve güneş enerjisi önemli. D. Toprak kirliliği nokta nokta aracılığıyla sindirim sistemi hastalıklarına neden olmaktadır. Bakalım, toprak kirliliği gıdalar aracılığıyla olur. Gıdalar. E. Fabrika bacalarına filtreler takılması ile nokta nokta kirliliği azaltılabilir. Bu hava kirliliğidir. B. Su kaynaklarının nokta nokta bir bölümü içilebilir niteliktedir. Bakalım, çok fazla mı çok az mı? Tabii ki çok az bölümüdür. Çok az. G. İnsanların ve diğer canlıların etkileşimi içinde bulundukları ortama nokta nokta denir. Bakalım buraya uygun olan ne? Tabii ki çevre. Bir öğrenci çevre kirliliğini anlatmak için aşağıdaki görseli çizmiştir. Görsele bakarak çevre kirliliğinin ortaya çıkma sebeplerinden, şekillerinden birinin toprak, su, hava kirliliği, ortaya çıkma sebebi ve alınabilecek önlemleri ikişer örnek yazınız. Hava kirliliğini tercih edelim. Hava. Şimdi baktığımızda sebepleri araç egzozlarından çıkan gazlar ve fabrika bacalarından çıkan gazlar diyelim. Alınabilecek önlemler alternatif enerji kaynakları, örneğin rüzgar enerjisi üretmek veya güneş güneşten enerji üretmek diyelim.